Evet, merhaba arkadaşlar. Başlamış olduğumuz serinin üçüncü bölümüne karşınızdayım. İkinci bölümde güzel yorumlar geldi. Güzel bir izlenim aldık ama büyük bir kısmı takipçi değildi. Bu videoyu izleyip takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Yine yorumlarda görüşlerinizi bildirebilirsiniz, fikir verebilirsiniz. Arada bir dönerci fikri geliyor. Dediğim gibi bu seriye dışarıdan eklemeyeceğim. Yapay zekaya sordum. Kanton Zürih'in en iyi on dönercisi dedim. En iyi on dönercisini test ediyoruz. Bugün yine Zürih merkeze gitmiyoruz. Çünkü Zürih merkezde çok olduğu için onları birazcık sona bıraktım. Devamlı Zürih'e gidelim diye. Bugün nereye geldik? Az sonra göstereceğim size. Evet, nereye geldik? Zürih'in ikinci büyük şehrine geldik. Winterthur'a geldik. Geldiğimiz dönercinin ismi Tamam. Yani Tamam'a gel gidiyoruz. Fazla bir yorum almamış aslında Google'dan baktığıma göre. Yapay zeka bunu neden çıkardı bilmiyorum. yüz sekiz yorumdan dört nokta dört, yani aslında standart bir şey. Fazla da bir yorum yok aslında. Birazcık daha fazla olsaydı güzel olurdu. Şimdi biz buradan ilerleyeceğiz. Size şöyle görüntüyü göstereyim ön taraftan. Kamera tabi dönerse. Yine burada da resimlerde gördüğüme göre ekmeği kendi yapıyorlar. Güzel bir sistemleri var gibi duruyor. İçeriden görüntüyü birazcık daha kaliteli alabilmek için ufak bir kamera aldım yanıma. Yine siparişimizi vereceğiz biz. Daha sonra paket yaptırıp yanımıza götürerek dışarıda araçta bir park alanında yiyerek sizlere döneri yine yorumlayacağım. İnşallah buradaki döner Dreamens'i gibi sonuna kadar tadını aynı tutar ve tadı gerçekten iyi çıkar. Dönerciye yaklaşınca kamerayı tekrar açacağım. Park alanı gibi falan bunları da görebilmeniz açısından sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir üç yüz üç yüz elli metremiz kaldı. Sol tarafımız Winterthur tren istasyonu. Zaten bu civarı bilenler direktmen tanır. Sol tarafta eski sinema var. Hala aktif mi bilmiyorum ama benim bildiğim aktif değil. Cumartesi saat dörde çeyrek var. Ona rağmen trafik bayağı yoğun. Sol taraf Altstadt dediğimiz yer. Evet, dönercimiz sol tarafta kalıyor. Biz buradan hemen park alanına giriş yapalım ki fazla dolaşmış olmayalım. Tabii park bulabilirsek. Dönercimiz hemen otobüs durağının yan tarafında. Lakin parkı bekleyen sadece ben değilim. Herhalde ulaşım kolay ama park gördüğünüz gibi sıkıntı biraz burada. Siz de fazla park ararken bekletmeyeyim. Aracı durdurduktan sonra tekrar kameralarımı açayım. Evet arkadaşlar, kapalı otoparka giriyorum artık çünkü az önceki gösterdiğim park alanında bekledim. Yani kenara çekildim ki insanlar rahatça geçsin, park beklediğimi görsün diye. Gelen burnunu sokuyor, gelen burnunu sokuyor. O yüzden uğraşmayı bıraktım. Park alanında da görürsünüz, burada bayanlara park, çıkışa daha yakın oluyor onların parkı. <clears throat> O yüzden park alanına giriyorum. Buralarda biraz sıkıntı oluyor, bayağı dar. Ablacığım çıkacaksın mı çıkmayacaksın mı?
Sarı boş olanlar şey arkadaşlar, söyleyeyim, kiralık. Şurası en güzel, rahatça burada duralım. Ben şimdi dönerimi sipariş edeyim, alayım, tekrar geri geliyorum. Evet. Şurada bekledik, gelmedi. Alt geçitten zaten direkt bağlantı var. Burada bayağı sandviççi, dönerci var yol boyunca. Biz yapay zekanın bize önerdiği yerden alacağız. Evet arkadaşlar, dönerimizi aldık. Çıktım. Otoban kenarında bir yere geldim zaten. Eve giderken mecbur otoban kullanacağım. Şöyle size fiyatını göstereyim. Öncelikle ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Döner on beş frank tuttu. Ayran üç frank. Ve ayrıyeten parka da on beş dakika için üç frank ödedik. Bu birazcık yani fazla benim gözümde. Dönerimizi nasıl paketledi? Şöyle bir tane ayran aldık. Standart satılan. Verdiği paket bu şekilde. Peçete. Bir tane dönerin suyu akıyor. Topping yani otomatik olarak ekledikleri vardı. Peynir vardı. Çoban salatası ekstradan vardı. Soğanı haşlanmıştı. Biraz koydurdum. Döneri yaprak döner. O beni biraz mutlu etti. Gördüğünüz gibi dönerin yağı akıyor. Döneri taze kesmedik. Kesilmiş vardı. Onu hem ocakta tavanın içinde harmanladı, ısıttı. Biraz yağladı. Suyla da yumuşattı. Bu şekilde koydu. Döner yaprak döner. Şöyle göstereyim. Yine ilk videodaki hata yaptık. Ayranı koyduk. Ama açmadık. Şöyle ayranımızı çalkalayalım.
Kokteyl yerine başka bir sos daha vardı ama al istemedim ben. Olduğunca standartta kalmak için. Ayranı bildiğim bir ayran markası. Sen diğer ayranlarla hemen hemen tadı aynı. Büyük ihtimal aynı şirket yapıyor. Sadece Ayverdis and Remens üstüne nasıl diyeyim kendi logolarını bastırıyor. Bunlar da bu şekilde yaptırıyor. Şurada sade et var kana eti bir deneyelim. Dana eti yüzde yüz sertifikalı, <clears throat> organik sertifikası var. Belki de o yüzden birazcık şey. Yanlarında işte dönerciler vardı. Geçerken baktım. Oralar takır takır işliyordu. Büyük ihtimalle fiyatları daha uygun oranın. Ama kıyma dönerde. Burası yaprak döner on beş frank. Bu videomuzda ilk defa yaprak döner deniyor. Standart olarak, yani seçeneği olmadan. Bismillah deyip başlayalım. Abi bu videoyu izlersen yani paket olsa bir yerine iki üç peçete korsan daha iyi olur. Yoğurt sosu güzel, böyle birazcık katımsı. Almanya'da tzatziki denilen, yani Yunan cacık tarzı bir sos kullanıyor bazı dönerciler. Birazcık onu anımsatıyor. Ben biraz daha yiyeyim. Sonuna gelince açayım. Ondan sonra devam edelim. Evet, dönerimizin sonuna geldik. Farkı şu olsa gerek ki <clears throat> sonunda et var. Normalde böyle ucuz dönercilerde sonunda sadece salatayla ekmek kalıyor, sosla. Şu ana kadar tat olarak güzel gidiyoruz. Isıtmadan kaynaklı Yağladığı için altına yağ akmış. Şu an bir rahatsız edici şeyi yok ama. Ekmeğini kendi yapıyor belli. Hamurun içinde çörek otu var. Sadece göstermelik, dışında yok yani. Dışında neredeyse yok ama hamurun içinde mevcut çörek otu. Buradaki en büyük sıkıntı <clears throat> gerçekten tek peçete koyması mesela. Şu an dışarıda yiyorum. Araçta ıslak mendilim falan var ama birisi alıp devam etmiş olsa tek peçeteyle sıkıntı olabilir. Ben komple bitireyim. Daha sonra puanlamada tekrar görüşelim. Evet, dönerimizi yedik. Şimdi puanlamaya geçelim. <clears throat> Puanlamamızı yapalım. Bu arada tekrar hatırlatayım. Takip ederek, yorumlarda görüşünüzü belirterek bana destek olabilirsiniz. Ve on bölümlük seriden oluşacak olan üçüncü bölümün sonundaki puanlamaya gelmiş durumdayız. Dönerci tavsiyesinde bulunabilirsiniz. Bazıları yazıyor, bazıları listede var ama söylemeyeceğim hangileri var ki takip ederek siz de bunları görmüş olun. Önermiş olduğunuz dönercilere bu seri bittikten sonra ara ara yine gidip test edebiliriz. Şimdilik Tamam Döner'in, Winterthur'daki Tamam Döner'in puanlamasına gelelim. Sipariş verme imkanı. İçeri girdim. İki müşteri vardı. Onlar yemeğini yiyordu. Açık bir mutfağı var. Arka planda zaten o görüntüleri koymuş olurum. Yine telefondan çektim çünkü diğer kamera çok ses çıkardığı için çıkarmaya utandım açıkçası. O yüzden telefondan sessizce hemen yine içeriden bir görüntü almaya çalıştım. Zaten döneri nasıl hazırladığını da görüyorsunuz orada. İç taraftaki mutfaktaydı. İşini bitirdi, öyle geldi. Zaten işini yarıda bırakıp gelseydi şey olmazdı ama ikinci bir personel olsa aslında güzel olurdu. Sipariş daha çabuk verilirdi. Elektronik, yani modern bir sipariş verme imkanımız yok. O yüzden yedi buçuk diyorum buraya.
Müşteri memnuniyeti beni ilk defa gördüğü için tabii şey ama oturan müşteriler tam benim döner biterken yemeğini bitirdi, ödemeye geçecekti. Şakalaştı, şey yaptı. Yani müşterisine sadık bir insan. Müşteriler de o yüzden güler yüzünden dolayı geliyor. E, tahmin ederek burada dokuz puan vermek istiyorum. Gerçekten yani bildiğimiz dönerciye benzeyen ilk dönerciydi. Bu üç dönercimizden Tamam Döner. Toplu taşıma erişimi aslında ideal yani trenden Winterthur'a ulaştıktan sonra bir beş on dakika yürüyerek ulaşabiliyorsunuz veya direkt otobüsten önüne zaten duruyor. Oradan şey yapabiliyorsunuz, geçebiliyorsunuz. Bu yüzden sekiz vermek istiyorum çünkü direkt bağlantı, tren bağlantısı falan olmadığı için. sekiz, sekiz buçuk, sekiz buçuk diyelim ya biz buna toplu taşımaya. Çünkü imkanlar mevcut. Direkt önünde otobüs durağı vesaire mevcut. Araçla park imkanına gelirsek park mevcut. Açık alandaki park fiyatına bakmadım. Duramadım çünkü. Kapalı parka durdum. Kapalı park yani on beş dakika için üç frank ödemek biraz yüksek. Tabii Zürih merkez gibi bir yer. Winterthur merkezde olan bir dönerci. Kendi parkının olmaması dezavantaj. O yüzden buradan biraz puan kıracağım. Burada altı buçuğa çekeceğim. Fiyat performansa gelecek olursak fiyat performans olarak on beş franka yaprak döner. yüzde yüz organik sertifikalı bir döner olduğundan dolayı yani normal bir fiyat olarak görüyorum. Zaten günümüzde dönerler on iki frank, on üç frank civarında dolaşıyor. Kıyma döner olmasına rağmen burada yaprak döner ve organik sertifikalı. O yüzden fiyat performans olarak gerçekten böyle bir dokuz verebileceğim bir yer. Lezzete gelecek olursak son olarak lezzet olarak gerçekten ilk başta şöyle bir tereddütlü yaklaştım falan ama yormayan bir tadı vardı. Güzel bir tadı vardı. O yüzden lezzetine de sekiz vermek istiyorum. Son ısırığımda böyle bir artık yeter tadı geldi. Çünkü sos, yağ falan kalmıştı sadece. Ama sonuna kadar döneri doldurmuş olması bu gerçekten fiyat performansa da yansıdı. Böylelikle de burayı test etmiş olduk. Bir sonraki bölümde gideceğimiz dönerciye beni takip ederek görebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız yeni video geldiği takdirde direktmen videodan haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.